Merhaba arkadaşlar. Bugün Prag'da 2 günlük keşif programımı sizlerle paylaşıyorum. İlk gün sabahında eski şehir meydanını ziyaret edebilir, o eşsiz otantik atmosferi yaşayabilirsiniz. Meydanda ünlü astronomik saat kulesini görmeyi ihmal etmeyin. Zamanın adeta izini süreceksiniz. Öğle yemeğinde Cafe Louvre'da mola verip zengin menüsünden lezzetli seçenekler deneyebilirsiniz. Ardından Prag Kalesi ve muhteşem Aziz Vitus Katedrali'nde tarihle iç içe bir gezintiye çıkmanızı öneririm. Kalede Bohemya'nın zengin tarihine tanıklık ederken her köşede geçmişin izlerini hissedebilirsiniz. İkinci gün sabahında ünlü Charles Köprüsü'nde yürüyüş yaparak eşsiz manzaraları keşfetmenizi tavsiye ederim. Bu yolda taş heykellerin ve tarihi yapıların arasında muhteşem fotoğraf kareleri yakalayabilirsiniz. Öğle yemeğinde Mlineç Restorant'ın sunduğu yerel lezzetleri tatmanız kesinlikle keyifli olacaktır. Akşamüstü Vltava Nehri kıyısında yürüyüşe çıkarak gün batımının büyüsüne kapılabilirsiniz. Bu nehir kenarı bölgesi akşam fotoğrafçılığı için ideal, romantik anlar yaratıyor. Prag'ın ilham veren atmosferiyle dolu bu programı deneyin, unutulmaz anılar biriktirin ve keşfetmenin keyfine varın.